Teleskopun bir diğer yıldızı da Barış Manço ve Kurtalan Ekspress. Programa Dönence isimli parçalarıyla katılacaklar. Neden Dönence Barış Manço?
Ee, önce hangisi? Yani şu dönence mi? Bu dönence mi?
Bu dönence.
Onu. Bu dönence. Ee, doğrusunu söylemek gerekirse e, ben bu dönencenin cevabını ta öğrencilik yıllarımdan beri bir türlü doğru dürüst veremediğim için e, coğrafya dersinden pek parlak notlar alamamıştım. Çünkü demin bahsettiğim gibi bu hakikaten şu yengeç, bu da oğlak dönencesi. Yani ekinoks diye bildiğimiz coğrafya olayı. Biz buradan hareketle bu parçamızı yazdık ve bu dünyadaki, yani evrendeki ikilemi insanoğlunun içine alarak e, insandaki ikilemi yaşatmaya çalıştık. Yani şu ikilemimiz bu. Bugünkü yaşamımız ve umutlarımız. E, parça bu şekilde düşünülerek yola çıkıldı. Ve müziğini olduğu gibi Kurtalan Ekspress arkadaşlarım yazdı. Yani Ahmet, Celal, Caner, Ümmü ve Bahadır beraber yazdılar müziklerini. Ben e, sözünü yazdım. Ve işte bu dönence ortaya çıktı. Cevabını verebildiysem o da. Yani şunu bir şey çıktı ortaya.
Barış Manço, Kurtalan Ekspress ve Dönence.
Gün çoktan döndü buralarda ve ben simsiyah bir gecenin koynunda yapayalnız bekliyorum. Duyuyorum, görüyorum. Bir gün gelecek dönence, biliyorum.
Simsiyah gecenin koynundayım, yapayalnız. Uzaklarda bir yerlerde güneşler doğuyor. Biliyorum. Dönence. Kupkuru bir ağacın dalıyım, yapayalnız. Uzaklarda bir yerlerde bir şeyler kök salıyor. Görüyorum. Dönence. Çatlamış dudağımda ne bir ses ne bir nefes. Uzaklarda bir yerlerde türküler söyleniyor. Duyuyorum, görüyorum, biliyorum. Dönence. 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 Dönence.
Simsiyah gecenin koynundayım, yapayalnız. Uzaklarda bir yerlerde güneşler doğuyor. Kupkuru bir ağacın dalıyım, yapayalnız. Uzaklarda bir yerlerde bir şeyler kök salıyor. Çatlamış dudağımda ne bir ses ne bir nefes. Uzaklarda bir yerlerde türküler söyleniyor.